Herkese selamlar, ben ZEAN. Bugün Thresh oynayacağız. Thresh videosunu isteyen çok fazla kişi vardı. Artık Thresh videosunun gelmesi lazımdı. Bu ikinci Thresh videomuz oldu. Birinci video zaten kanalda mevcut. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Şimdi İmparator Elo'dayız. Takımımızda 4 tane imparator var. Bir tane challenger var ve imparatorlarımız da gördüğünüz gibi top 2, top 10, top 50 falan diye gidiyor. Yani oyunun en yüksek elosundayız. Şimdi biz ufaktan maçımıza geçelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Çok tryhard geçecek gibi çünkü karşıda da sağlam oyuncular var. Şimdi oyunumuza biz geçelim hemen. Bir invade atabiliriz çünkü karşıda Aatrox var. Lilia'mız güçsüz ama Riven var midde. O yüzden bayağı iyi bir invade atabiliriz. Ben şöyle bir çalıya gireceğim hemen. Eğer Aatrox buraya doğru yürümek isterse çünkü direkt damage'i vurmak istiyorum. Thresh'in ilk leveli güçlü. Çok weak değil. Şuraya bir tane ward atalım. Olur da buradan biri gelirse görmek için. Adam kontrol ward atmış. Yani Blue'dan başlıyor. Ama tabii bizim başladığımızı gördüğü için bizim red'imize gidecek. Hemen red'i coverlamamız gerekiyor. Ben rest alacağım. Riven bakar oraya diye düşünüyorum. Corki push'u bir tık sıkıntı ama Riven biraz erken girerse sıkıntı oraya. Direkt kesebilirler onu. Önce ben girersem çok daha iyi olur bizim için. Aatrox gelmiyor buraya. Şu an burası bayağı iyi. O yüzden çok slow fight atacağım. Şöyle bir Kai'Sa tek başına kaldı. Hemen Kai'Sa'yı keselim. Kai'Sa trolledi buraya. Aatrox güzel flash attı ama çıkar Riven oradan. Flash'ı duruyor zaten. Flash'ımı bekleteceğim. Pyke'ın Q'sunu atacağım. Beni çekerse keserler çünkü. Yalnız bizimkiler geliyor. Hemen buradaki fight'ı devam ettirmemiz lazım. Sadece ölmemeye dikkat edeceğim. Aatrox'u çok iyi kestik. Ahri güzel flash attı. Şöyle Pyke'ın E atacağı yere ama adam yani Ejder'e doğru attı. Aşağı doğru atar diye düşünüyorum ama Ejder'e doğru attı. Daha mantıklı. Burası bayağı iyi oldu bizim için. Yani adamın red'ini aldık. Artı kill'ler aldık. Bir tane kill verdik. Aşırı worth. Yani inanılmaz güzel başladık oyuna. Buradan maçı vermememiz lazım. Snowball'la maçı bitirmemiz gerekiyor. Lilia için hayali bir başlangıç oldu yani. Push'u da aldık. Hiç plate almadan direkt reset almamız lazım. Tempomuzu kaybetmemek için. Yukarıya bir roam atacağım. Nasus yani güzel bir fight dönüyor orada. Onu yakalarsak kesme ihtimalimiz doğabilir. Bizi de görmüyor gibi. Fener'le alalım şu Nasus'u buraya. Flash attı, ulti attı ama yakalarım hala. Nasus çok oralı olmadı. O biraz sıkıntı. Kesemeyiz gibi şu anda. Nasus direkt farm'a döndü ya. Ama manası da azmış. O yüzden döndü galiba. Onu yapacak pek bir şey yok.
Ben mid'e kayacağım artık. Da Riven'i kestiler. O pek hoş olmadı ama iki tane minyon kalmış. Onları da alalım. Bota gidiyor olabilirler. Oraya dikkat etmek lazım. Şu an benim flash'im yok. Riven'imiz ölü. O yüzden çok bir şey yapmayacağım. Fight atmamamız lazım. Çünkü sıkıntı olabilir yani. Eksiyiz. Şimdi hemen mid'e kayalım. Çünkü Riven de geliyor. Riven'le birlikte push atalım. Şuradan bir görüş alalım ama. Ahri'ye dikkat etmek lazım. Çünkü charm atarsa üzebilirler Pyke'la birlikte. Şu skill'lerini yemedik. Güzel. Flash'im 20 saniye. Karşı red'e gitmek istiyor Lilia. Gidebilir miyiz emin değilim ama bir bakarız. Push'u aldık aslında. Gidebilir. Gidilebilir. Flash'im de gelmek üzere. Şu Pyke'i yakalasam çok iyi olacaktı da ucundan kaçtı. Pyke E'yi misledi. Güzel bizim için. Riven biraz daha ekledi ama sorun yok. Buradan çıkarız rahat. Aatrox agresif girdi. Ama bir şey yapamazlar. Bu fight alırız. Bu fight hala alırız. Güzel yakaladım. Ultim falan her şeyim duruyor benim. Bir tür baitlemeyi oynayacağım. Şu Aatrox'u kesmemiz lazım. Çok iyi. Aatrox'u çıkarttık aradan. Hemen biz rest alalım. Daha da başka bir şey çıkmaz zaten buradan. Corki'ye cover'a geldim. Bu Corki bu kuleyi açması lazım. Sonra birlikte rest alırız. Objektif oynarız. Fener'le Corki'yi çıkartırım ama ya bu adam burada tek gibi. Şöyle biz rest alalım. Hemen objektife gidelim. İki objektifte bence iki objektife de oynarız. Takıma bir yazmam lazım ama bu durumu. Çünkü takım emin değilim ya. Bir tane objektife gidecekler bence. Flash'im 70 saniye. Flash'im yok. O biraz sıkıntı olabilir. Bizimkiler alamet alıyor. Ben hemen bir ejderde görüş alacağım. Alev ejderi zaten. Alev ejderini vermezsek bayağı iyi. Yukarıda hala alamadı yalnız Lilia. Ona bir tur yardım etmeleri lazım. Ahri'yi kestik mi? Yok. Riven güzel dayak yedi. Çok vurdular Riven'e. Ama Lilia o Aatrox güzel saklanmış. Beni kesemez. Hook'um da geldi. Aatrox çok zorladı artık. Bunu keselim. Güzel. Çok iyi beklemiş orada ama devamı kötü oldu onlar için. Şimdi Ejder'e de oynayabiliriz rahat. Aatrox öldü zaten. Riven Corki eritir Ejder'i. Nasus buraya gelmiş. O biraz kötü olabilir. Malphite taptan kule açıyor ve stack kasamıyor şu anda Nasus. Onun için biraz kötü olabilir. Garanti olsun diye de attım ama bana kalmadı zaten.
Lili aşağıda mid push var. Mid push'u direkt salabilirim ben. Şu Lili'ye yardım edelim. Aatrox çok önde. O ölmesi lazım orada. Yetiştik zaten. Flash'im de var. Buradan çıkışı yok Aatrox'un. Corki'ye kalması da güzel oldu. Corki zaten şu an meta'nın en güçlü ADC'lerinden bir tanesi. Mid'deki push sıkıntı, Riven'i kesmişler. Mid tower'ı zorluyorlar ama burada bir fight atarız bence. Pozisyonları çok kötü adamların. Flash atacaktım ama vazgeçtim ya. Flash'ı harcamak istemiyorum. Önce Malphite'i keselim. Malphite'dan sonra diğerlerine döneriz. Beni yakaladı ama beni şu an kesemez. Hook'um da duruyor. Şöyle bir tur Aatrox'u uzaklaştırayım. Combo atamasın bize. Flash'im hala duruyor. İyi sakladım flash'ı. Şöyle yakaladım. Ah be, flash'e basamadım Pyke'ın ultisi için. Ama basamamam da iyi olabilir çünkü flash'la şimdi bir şeyler bakabiliriz. Şu an çok öndeyiz. Artık karşı ormanda bir baskınlık kurmamız lazım. Görüş almamız lazım karşı ormanda. Camp'lerini almamız lazım. O oradan bir çıksın. Kuşları var. Kuşlarını çalalım. Corki'miz güzel farmlıyor. O yüzden biraz iyi bizim için yani. Bu bir tur beni çekti ama bir şey olmaz burada. Blue'da bir şeyler oluyor. Hemen Blue'ya gidelim. Flash'im hala duruyor. O yüzden Flash'la bakabilirim. Burada bir fight atsak güzel olur. Burayı deflerlerse gireceğim ben buraya. Şöyle bir hook deneyeceğim buraya. Çok iyi girdim. Ultim de var. Burası güzel pozisyon bu arada. Bizimkilerin devam etmesi lazım. Adamlar direkt çıktı. Adamlar hiç oralı olmadı bile. Flash'im hala var. O yüzden bir flash hook bakacağım buraya. Adam dodge'lamadı bile ama bizim hook kötü gitti. Onu yakalasam onu da keserdik. Enti. Evet, Riven bizde dalga geçiyor. Bir tane flash kaçırmayalım. Hemen dalga konusu <laughs> oluyoruz zaten. Şunu resetini bozarlar burada yalnız. Bir tur önüne geçeceğim. Riven bozdu. Kendi resetini bozdu. Bir tur daha önüne geçeceğim. Şimdi beni bozsun zaten. Çok önemli değil. Riven gitti base'e. Bizim flash'ımız yok. Bir reset alsak iyi ama çok darlıyorlar. Madem darlıyorlar bize bir fight bakalım. Şöyle bir denedim ama olmadı. Bu çizimi yükseltmesiyle bu komboyu yaparsanız bu arada bayağı etkili. Yukarıda gene fight dönüyor. Corki W ile çok agresif girdi. O biraz sıkıntı olabilir onun için. W'si yok şu anda. Fener'e de basmak istemedi ve öldü. Gereksiz bir fight. Yani shutdown verip 200-300 gold için shutdown vermek mantıklı değil. Ve ADC oynadığı için her öldüğünde Bir gold kaybı onun için. Benim reseti artık 500 kere bozdular yani. Şöyle biraz arkada duracağım. Fight'a bakarız ama. Ignite'da hızı aldım. Kai'Sa güzel girdi ama bizim için güzel girdi. <laughs> Kendi için değil. Manam yok. Buna da daha devam edebilir mi bilmiyorum yani. Hala rest alamadım. Şöyle bir kaçacağım ama hiç manam yok yani. Minyondan farksızım şu an, manasız. Adam hala zorluyor. Mid'de arama döndü oyun şu anda. Pyke istediğini aldı. Kill'ini aldı. Bizi kesemedi ama. Ya yani yarım saattir reset alamadım. Adamlar attırmıyor reset. Ve arama döndü oyun yani. Mid'de fight atıyoruz sürekli. Çok enteresan bir şey oldu artık. Reset almam gerekiyor benim. Çok uzadı çünkü. Şimdi Baron çıkıyor. Ufaktan Baron'a doğru vision almamız lazım bizim. Önce şu Blue'yu ben bir alayım. Oradan geçeceğim Baron tarafına. Vision almamız lazım. Çünkü Baron'da vision'ları varsa baitleyebiliriz. Pyke sürekli Ahri ile oynuyor. O biraz sıkıntı. Ya birini yakalasak, çıkartsak sonra diğerine girsek bizim için daha iyi ama ikisi bir aradayken biraz sıkıntı olabiliyor. Riven'e biraz vurdular. Demek istediğim de buydu aslında. Yani güzel combo attıklarında sıkıntı oluyor. Buraya ben girerim yalnız. Çizme yükseltmesiyle bir gireceğim. Güzel de yakaladık. Beni kesemezler. Flash koyacağım direkt Pyke ultisine. Güzel dodge'ladık. Hook'um gelmek üzere. Malphite'i kestik. Bir kill daha çıkması lazım. Aatrox'u güzel stunladık. O hook atmasam Aatrox orada reset alsa yani çok sıkıntı olabilir. Yani bu takas çok iyi olmadı. Daha iyi olabilirdi bence burası ya. Nedense çok hoşuma gitmedi burası. Pyke çok kanser oynuyor. Sürekli reset bozuyor zaten. Başka da bir şey yaptığı yok. Flash'ım yok. O sıkıntı. Bizi yakalarlarsa burada bir yerde sorun olabilir. Scuttle çok önemli. Baron var çünkü. Baron Scuttle'ı bu dakikalarda çok iyi görüş veriyor. O yüzden almak da önemli. Lila'yı bir safe'e çekeceğim. Ondan sonra rest alacağım. Şöyle ruhları da bir alayım. Pasif yükü topluyoruz. Ruhları hiçbir zaman bırakmayın Thresh oynarken. Bunu da unutmayın sakın. Şimdi midde gene aram dönüyor. Şöyle Malphite'i bir yakalayacağım. Malphite'i aradan çıkartalım. Çizme yükseltmem duruyor. Ucundan gene kaç adamlar hook'u dodge'lamıyor maç başından beri. Riven de yok etti burayı zaten. Maç da burada biter. Taptan biter gibi duruyor. Hiç midden bottan yürümeye gerek yok. Direkt taptan yaralım.
Abi adamlar hiçbir hook'u dodge'lama gereği bile duymuyor, anlamış değilim yani. Adamlar dodge'lamadığı için sürekli flash'ımız, çizmemizden gelen o hareket şeyi falan onların hepsi kaçıyor. Yani çok enteresan. Kalkan var Nexus'ta ama çok rahat biter maç. Çok fazla minyon var. Hepimiz de hayattayız zaten. Bu şekilde arkadaşlar maç da bitmiş oldu. Şimdi kaç damga olduk ona bakalım. Skor tablosuna falan bir bakalım genel bir şekilde. Sonra videoyu kapatırız zaten. Şu animasyonla bir geçsin. Burası biraz uzun sürüyor nedense. 103 damgadan 104 damga olmuşuz. S notu almışız. MVP'yi Jungle'a verdi. Jungle'da hak etti zaten. Snowball'a bağlayıp güzel bir şekilde lead'ini yönetti. Takım genel olarak çok iyiydi bence. Top lane biraz etkisiz kaldı ama nasıl zaten. Hani maçın uzaması lazım, stack kasması lazım falan filan. İlerlemesi gerekiyor yani maçın. Skor tablosu bu şekilde 28'e 11 şeklinde kazanmışız. Takım neredeyse herkes S almış. MVP'de Lily almış. Zaten son fight'te Riven'imiz yok etti team fight'ı. O şekilde de maç bitmiş oldu. Like'ı, yorumu ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.